Arkadaşlar kanalımızda ve evimizden, Almanya'dan yeni bir videoya hoş geldiniz. Geçen videolarımız tatil videolarıydı arkadaşlar. Biz tatilden döneli çok oldu. Neredeyse üçüncü haftasındayız. Yani Ramazan başladıktan beri evdeyiz. Maalesef e, yine birkaç densiz insan e, yorum yaptığı için e, tatil videolarına ara vereyim dedim. E, daha elimde üç tatil videosu var arkadaşlar. Ama Ramazan ayında yayınladığım için Ramazan'ı orada geçirdiğimizi zannediyorlar. Halbuki dediğim gibi e, tam Ramazan başladığında biz evimizdeydik. E, elimde daha üç video var. Onu da artık Ramazan'dan sonra yayınlarım diye düşündüm. E, şimdi Ramazan içeriğine devam edelim diyorum. Sizlerin de umarım çok çok hoşuna gider. Bugün iftara e, misafir ağırlayacağız. Hakan'ın e, amcası gel gelecek. Amcası ve kuzenleri. Yani toplam sekiz yetişkin, üç de çocuk olacağız. Ee, ben de hazırlıklara yavaştan başlayayım diyorum. Alışverişe gitmeliyim. Aslında aynı gün alışverişe gitmekten ve misafir hazırlıklarına başlamaktan nefret ediyorum. Ama maalesef <laughs> bugün yine e, öyle denk geldi. Dün alışverişe yetişemedim. O yüzden e, bugün hemencik bir temizlikle başlayayım diyorum. Ardından alışverişe giderim. Sonra hemen hazırlıklarla başlayayım diyorum. Menüde bugün E, mercimek çorbası var. Hakan mercimek çorbasını çok seviyor. Ben de yayla çorbasını çok seviyorum. Yayla çorbası mı mercimek mi diye sordum. Bir değişiklik olsun dedim. Ama Hakan <laughs> yine mercimek çorbası istedi. Bulgur pilavı, karnıyarık, cacık yapacağım. E, ortaya da böyle gözleme düşünüyorum. E, tatlı olarak da e, baklava ruloları düşünüyorum. Çok kolay ve hızlı bir tarif göstereceğim size arkadaşlar. O yüzden muhakkak takipte kalın. E, şimdi fazla vakit kaybetmeden direkt temizlikle başlayalım diyorum.
Evet arkadaşlar, şimdilik evdeki işlerim bitti. Ee, yerleri yemek yaptıktan sonra silip süpüreceğim. Malum ben yemek yaparken nedense <laughs> yerler çok batıyor. Şimdi de doğru alışverişe gidiyorum. Arkadaşlar alışverişten döndüm. Şöyle peçete aldım. Çok aradım. Biraz böyle bej, kahverengi e, renkleri olan bir tek bu vardı. Yalancı baklavamız için böyle milföy e, yufkası. Domates, işte salatalık, limon, yeş- kırmızı soğan, yeşil soğan, kırmızı sivri biber, yeşil biber, dondurma. Sonra e, baklavanın yanında servis etmek istiyorum. Tuz, <clears throat> beyaz peynir, zeytinyağı, yoğurt, şeker, salça, normal yağ. Burada yufka var. E, buzluktan çıkardım bu arada. Hmm, birazdan onu da yapacağız. Burada da işte maydanoz, patlıcan, çilek, mercimek. Hurmamız da bitti. Hurma aldım. Nar ekşisi, Ramazan pidesi ve patlıcanları yıkadıktan sonra ortadan bölüyorum ve bir fırın tepsisine diziyorum. Sonrasında bunların üzerine yağ döküp tuz ekliyorum. Yarım saat ve kırk dakika arası fırına sürüyorum. Tatlımız için şerbeti de hazırlıyorum. iki su bardağı şekere üç su bardağı su kullanıyorum. <clears throat> iki yüz gram ceviz, iki yüz gram da kavrulmuş fındığı böyle robottan geçirdim. Şimdi bu milföy yufkalarını açacağım. Hamurun üzerine erimiş yağı sürttükten sonra fındık karışımını döküyorum. Sonrasında şöyle rulo haline getiriyorum. Bunları da dilim dilim kesip bir fırın kabına yerleştiriyorum. Sonra üzerine tekrar yağ sürüyorum. Patlıcanlar piştikten sonra da bunları fırına vereceğim. Çorbamız için bir buçuk su bardağı mercimeği önce yıkıyorum. Tencereye yağ alıyorum. Bir soğanı robottan geçirdikten sonra salçayla birlikte yağda kavuruyorum. Bir patates, iki de havuç ilave ediyorum. Mercimeği de tencereye alıyorum.
Ve son olarak iki litre su ilave ediyorum. Kapağını kapatıp pişmesini bekliyoruz. Patlıcanlar pişti. Ve fırından alıyorum arkadaşlar. Şimdi de tatlımızı fırına sürüyorum. Patlıcanların içini de böyle bir çatalla eziyorum. Patlıcanın harcına geçiyorum. iki kırmızı biber, üç yeşil biber, bir tane de soğanı robottan geçireceğim. Tatlımız da pişti. Bakar mısınız? Of, bir kokusunu alabilseniz. Aşırı lezzetli. Aynı baklava gibi kokuyor. Bunun üzerine şimdi soğumuş şerbeti dökeceğim. Arkadaşlar, tüm hazırlıklar tamam. Evde pırıl pırıl oldu. Saat dört buçuk. Ee, yani perfect on time. <laughs> Şimdi e, bir sofra kurulacak, bir de salata yapılacak. Onu da e, artık misafirlerimiz geldiğinde yapacağım. Daha doğrusu önce bir üstümü giyinip hazırlanacağım. Ondan sonra sofrayı kurmaya başlayacağım. Salatayı da artık e, iftara yakınken hazırlayayım diyorum. Ama her şeyi başardım. İnanılmaz mutluyum.
Arkadaşlar iftarımızı yaptık. Misafirlerimiz gitti. Altıyı yatırdım. Şimdi de e, uzanacağım. <laughs> Sabahtan beri koşturuyorum. Hazırlıklarla meşgulüm. E, benden bugünlük bu kadar. Umarım Ramazan ve iftar vlogumuz hoşunuza gitmiştir. Öyleyse bize bir beğeni bırakın. Abone olmayı unutmayın ve bir dahaki videomuzda mutlaka görüşmek üzere. Hoşçakalın.